Herkese tekrar merhaba. Şimdi arkadaşlar sizinle daha önceden indirip kurmuş olduğumuz sanal makine platformumuza Kali ile Ubuntu yükleyelim. Önce tabii ki Kali'yi indirelim. Get Kali yazalım. Şu linke giriyoruz. Daha sonra install. Bak, benim bu anlattıklarım Mac bilgisayarlar için. Mac ve ARM64 çipine sahip bilgisayarlar için anlatıyorum. Bu seçeneğe tıklıyoruz ve bunu indiriyoruz. Ben bunu daha önce indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. Şimdi tekrar aynısını Ubuntu için yapalım. Onun için ARM tabanlı Ubuntu ISO diyoruz. Tekrar tıklıyoruz. Yok bu değil. Evet bu sanırım. Evet. Şu görmüş olduğunuz gibi şu linke tıklayarak indirimi yapabilirsiniz. Ben bunları dediğim gibi daha önceden indirdim. Bir daha indirmek istemiyorum. Evet, şimdi açalım Emir Fusion'ı. Daha sonra bu işlemdeyken Continue'a tıklayalım. <clears throat> Şuraya tıklayalım ve Downloads. İlk önce Kali'yi kuralım. Kali burada gördüğünüz gibi Open diyoruz. İsterseniz diğerini de buraya yükleyebiliriz. Daha sonra neyse bunu daha sonra yaparız. Continue diyoruz. Linux Debian tabanlı en son sürümünü kuralım. Continue diyelim. Yine bunları tabii şuraya tıklayarak değiştirebilirsiniz. Ben buraya Kali diye isim verdim. Şuradan gerekli ayarları yapabilirsiniz. İşlemci kapasitesi, hard disk kapasitesi vesaire. Şu anlık ben bir şey değiştirmeyeceğim. Install diyelim. Hangi dil olsun diyor. İngilizce olsun. Bölgeniz neresi diyor. Nereyi seçelim? Olur diyelim. Fark eden bir şey yok. Asya diyelim. Veya Avrupa diyelim. Daha sonra bizden location'ı istiyor ama ya fark etmez aslında bunlar ama yine biz doğrusunu yapalım bir dakika. Burada Türkiye'yi bulalım. Ayarları daha çıkmaması gerekiyor ama niye çıktı? Bir geri gelelim. İngilizce dilde olsun. Yani burada çok garip.
Location setting bu olsun, fark etmez. Keyboard diyor. Bunda da Türkçe Q klavyeyi seçelim. Şimdi birkaç ayar daha yapacağız. Ardından bir yükleme olacak. Yüklemede videoyu biraz durdururuz. Bittiğinde tekrar açarım. <clears throat> Kali olsun. Domain name'e gerek yok. Full name user. Kali diyelim. Şu an gördüğünüz gibi iyi algılamadı ama Kali'miz yüklendiği zaman klavyeyi algılayacak. Tekrar başka bir kod yazmamıza gerek kalmayacak. Şöyle tekrar gönderelim. Evet, bu diski kullan. Bu diski kullan. Buna da okey diyoruz. Sadece ileride farklı bir şey yapacağız. Burada no'da seçili geliyor. Yes'i döndüreceğiz. Tıklayacağız. Bundan sonra işlemimiz yavaş yavaş devam edecek. Tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar. Yükleme işlemimiz bitmek üzere. Bitsin, devam edelim. Şimdi biz Kali'yi neden kullanıyoruz? Kali'yi hazır tool'ların Kali'de yüklü olarak geldiği için bizim işimizi görüyor. Hem de daha hızlı bir işletim sistemi. Daha kullanışlı Windows'a veya Mac'e göre. Yani siber güvenlikte <clears throat> herkesin istisnasız kullandığı bir işletim sistemi. Biz bu işletim sisteminde öncelikle Kali'den biraz, bir sonraki dersimizde daha doğrusu Kali'den biraz bahsedeceğiz. Nasıl update yaparız, nasıl güncelleriz Kali'mizi, terminalde ne gibi kodlar çalışır vesaire gibi. Evet, işlemimiz de bitti. Continue diyoruz. Ondan sonra şöyle tekrar basalım. Kapatalım.
Kullanıcı adımızı Kali yapmıştık. Şifremizi de Kali yapmıştık. Şöyle gördüğünüz gibi Kali'miz yüklendi. Tertemiz çalışıyor. Evet, bunu kapatabiliriz şimdilik bu derslik. Evet arkadaşlar, şimdi Ubuntu'nun kurulumunu yapalım. Açalım VMware'imizi. Bunun kurulumu biraz daha farklı. Şöyle göstereyim size. Yani Mac bilgisayarlar için normalde biliyorsunuz buraya tıklayıp continue diyorduk. Fakat burada biraz değiştireceğiz. Create Custom diyoruz. Ubuntu'yu seçiyoruz buradan. Daha sonra bu ayarları devam ettirebiliriz. Finish diyoruz ve buna da Ubuntu yazalım. Save diyelim. Bunu shutdown yapalım. Daha sonra bunun ayarlarına gelelim. Buradan bunu tıklıyoruz. Disconnect suspend diyor. Herhalde şey yapmadık. Kapatmadık bunu. Şöyle bir açalım. Aslında buradan shutdown olması lazım ama bakalım. Shutdown yapalım. Bakalım tekrar deneyelim, olacak mı? Settings'e tıklayalım. Biraz hard disk'i arttıralım. Şöyle bir şöyle kalsın. Çok önemli değil. Tekrar gelelim buraya. Buradan <clears throat> şunu tıklıyoruz. Daha sonra indirdiğimiz Ubuntu ISO dosyasını seçiyoruz. Daha sonra kapatabiliriz. Tekrar başlatalım bakalım. Enter'layalım. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet, don't send diyelim. Tekrar bu ekranımız açıldığı zaman install Ubuntu diyoruz.
Ekranımız gelsin, devam edelim. İngilizceyi seçelim. Daha sonra keyboard diyor. Buradan Türkçeyi bulup Q klavye seçebilirsiniz. Ottoman, Ottoman, Tatar. Ottoman seçelim. Ne fark eder? Veya şunu seçelim. Turkish Turkish olsun. Continue diyelim. Normal veya minimal diyor. Ben minimal seçeceğim. Bu biraz daha fazla programlar yüklüyor. Ben daha düşük bir Ubuntu yüklemek istiyorum. Diyor download update using Ubuntu diyor. Buna gerek yok. Ya, evet, gerek yok. Continue diyelim. Biz kendimiz update'imizi yaparız. Install now diyoruz. Continue diyelim. Şurayı seçsek bizim için yeterli. Name diyor. Kali diyelim. Aa, pardon. Your name diyor. Ben Celal diyeceğim. Buna Ubuntu diyelim. Already. Tamam, şöyle yapalım. Aynen. Bu bir username belirleniyor. Buna da Ubuntu diyelim. Bu ne oldu? Bu da Ubuntu. Nerede yanlış dedin? Neden böyle bir şey diyorsun? Tamam, bakalım. Devam edelim. Çok önemli bir şey değilmiş. Bakalım başka yerler çıkacak mı karşımıza? Çıkarsa onları da göstereyim. Daha sonra yine videomuzu durduralım. Bittiğinde tekrar açarız. Burada bir takım işte ayarlar, uygulamalar, neler yapabiliriz, nasıl ulaşabiliriz vesaire. Evet arkadaşlar, videomu burada durduruyorum. Bittiğinde tekrar açacağım.
Evet arkadaşlar, kurulumumuz bitti. Gördüğünüz gibi Ubuntu'muz açıldı. Hemen bir terminale girelim. Evet, Türkçe klavye değil. Onun için şöyle bir kod yazdığımız zaman Türkçe oluyor. OMI diyelim. Gördüğünüz gibi Ubuntu'muz çalışıyor. İnternetini kontrol edelim. İnternetimiz de var. Evet arkadaşlar, bu derslik bu kadar. Diğer derste biraz daha farklı işler yapacağız.